Şefkat ve Kabullenme Meditasyonu. Merhaba, ben NEO. Bugünkü meditasyon pratiğimize hoş geldiniz. Bugün kendimize yönelik şefkat, kabul, sıcaklık ve nazik bir farkındalık geliştirmeyi amaçlıyoruz. Bu çok eski bir meditasyon tekniği, yaklaşık iki bin beş yüz yıllık bir uygulama. Genellikle Metta Meditasyonu olarak adlandırılır. Başlamadan önce rahat bir pozisyona geçmenizi öneriyorum. Yerde oturabilir, sırtınızı dikleştirebilirsiniz ama bu diklik rahat ve doğal olsun. İsterseniz uzanabilir ya da ayakta bile yapabilirsiniz. Sizin için ne rahatsa. Ellerinizi dizlerinizin üzerine avuçlar aşağı bakacak şekilde yerleştirebilir ya da birbirinin üzerine koyabilirsiniz. Şimdi birlikte derin bir nefes alalım. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve ağzınızdan yavaşça verin. Omuzlarınızı gevşetin ve meditasyonunuzun huzuruna kendinizi bırakmaya başlayın. Bu süreçte nefesinizi kontrol etmenize veya zihninizi susturmaya çalışmanıza gerek yok. Sadece bu anın tadını çıkarın ve bedeninizin varlığını hissedin. Bedeninizin farkında olmak sizi bu ana daha fazla bağlayabilir. Etrafınızdaki seslere dikkat edin. Bu seslerin nereden geldiği ya da neden burada olduğu üzerine düşünmenize gerek yok. Sadece seslerin varlığını fark edin. Sesler gelir ve gider. Sonra kalbinize odaklanın. Bir an durun ve kalbinizin burada olduğunu hatırlayın. Bu kalp nefes alıyor, hissediyor, sizin için atıyor. Şimdi kendinizin bir görüntüsünü zihninizde canlandırın. Bu şu anki haliniz olabilir ya da bir çocukluk anınızdan bir görüntü. Kendinizi nasıl görmek istiyorsanız öyle hayal edin. Zihninizde şu ifadeleri tekrarlayın. Mutluyum. Bu ifadeyi tekrar ederken mutlu olduğunuz bir zamanı hatırlayın. Kiminle olduğunuz veya ne yaptığınız önemli değil, sadece mutluluk hissini yeniden çağırın. Sonra şu ifadeyi tekrarlayın. Güvendeyim. Kendinizi güvende hissettiğiniz bir anı hatırlayın. Bu anın detayları yerine güvenlik hissine odaklanın. Ardından şunu söyleyin, sağlıklıyım. Bu bedeniniz ve zihniniz için içten bir sağlık dileği. Sağlıklı olduğunuz bir zamanı hatırlayın ve o hissi yeniden yaşayın. Son olarak şu ifadeyi tekrarlayın, huzur benimle. Huzurlu hissettiğiniz bir anı hatırlayın ve bu hissi bedeninizde fark edin. Bu ifadeleri tekrar ederken bedeninizde oluşan hislere dikkat edin. Bu his genellikle metta ya da sevgi dolu şefkat olarak tanımlanır. Bu bir kabullenme, sıcak bir kalp ve kendimize yönelik bir nazikliktir. Bu hisse birkaç an daha dalın. Hazır olduğunuzda bu tekniği bırakabilir ve bedeninizin nasıl hissettiğini fark edebilirsiniz. Günün geri kalanına bu sevgi dolu şefkat hissini taşımaya niyet edebilirsiniz. Hazır olduğunuzda gözlerinizi yavaşça açabilirsiniz.
Bugün bana katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki meditasyonda görüşmek üzere.